Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Allah izin verirse çorba yapacağım. Şöyle bir kış çorbası, havalar da soğuk. Tencereme 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Bir tane büyük havuç rendeledim, onu ilave edeyim. Sonra da tereyağı ilave edeceğim de şimdi yanar diye. Arada şeyleri kullanayım. Tavuk suyu şeyi var, azıcık da tavuk etinden var. Şöyle bir kış çorbası yapayım. Soğanım, sarımsağım, kavrulsun bunlar. Arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir orta boy soğan doğradım küp küp. Onu ilave ediyorum. Şöyle sıcacık bir kış günü içelim çorbayı. 2 adet de 2 diş sarımsak rendeledim. Tabi o da ona da lezzeti var. Bunlar güzelce kavrulsun. Sarımsakları. Şimdi de bir yemek kaşığı domates salçası ilave edeyim.
Kaynasın, ondan sonra da şeylerini dökerim. Şöyle limonlar. Soğuk havada hem de kız işten geldi miydi sıcacık içsin. Şehriyelerle pek arası yok ama. İçsin kış günü. Onu bulamayanlar da var Allah'a şükür. Arkadaşlar çorbam kaynamaya başladı. Buraya 2 yemek kaşığı un kavurmuştum. Ezdim, onu ilave edeceğim. Buraya da kavanozumda fasulye konservem vardı, onu vuracağım. Şu kadarcık da tavuk etim vardı, onu da ilave edeyim. Dittim. Yarımdan çeyrek kadar bir tavuğun parçası vardı. Onu haşladım, dittim. İlave ettim. Bu da bir çay bardağı yıldız şehriye vardı. Ondan dökeceğim. Yanına da bir limon.
Pişsin. Ondan sonra da üzerine bahar tuzunu atarım. Tuz da atıverin şimdi. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şey olursa sonradan ilave ederim. Arkadaşlar şimdi de biraz baharatlarından atacağım. Acı toz biber öyle çok acı değil yani. Dolu gibi gözüküyor da. Biber öyle acı değil. Toz biber kendi şey yaptığımızda da öyle şey gibi acı değil. Tatlı toz biber bir çay kaşığı. Çay kaşığının ucunda da karabiber ilave ediyorum. Şöyle kış günü güzel olur. Aslında bana dokunuyor da. Baharatları fazla şey yapınca dokunuyor. Alerji yapıyor. Arkadaşlar çorbam pişti. Altını kapatın, servise hazır değil. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Birkaç gündür bizim buralar çok soğudu. Bu sene kar yağmadıydı. Yani İç Anadolu bölgesi. 2-3 gündür kar yağıyor. Ama dışarılarda yağıyordu da tipiye döndü. Savurup duruyor.
Onun için bizler de bir şeyler hazırlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, evde mülföy hamuru vardı. Azıcık da peynir artım vardı. Onlara çocuğum işten gelince kadar şey yapayım da dedim. Yapayım. Şeye çevirdi, yapışmış kalmış. Saksımın içinde de maydanoz vardı. Onu da doğradım.
Arkadaşlar iki tepsiye çıktı. Milföy hamurlarından azıcık peynir artı vardı. Şimdi de yumurtasını iki yumurta sarısı kırdım. Bir yemek kaşığı da süt ilave ettim. Şimdi de üzerlerine süreceğim. Öbür tepsimi de ayarlayayım. Arkadaşlar içine peynir iç karışımı hazırlamıştım. Mülföy hamurundan üçgen börek yaptım. Güzel oldu. Çıtır çıtır. Harika oldu. Tadı da güzel. Ellerime sağlık. Herkese afiyet olsun. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Destek verenlerden de vermeyenlerden de Allah razı olsun. Herkese desteği bekliyorum. Ben de destek vermeye çalışıyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar çorbamı hazırladım servisi. Güzel de oldu, içtik. Limonunu da sıkınca. Sunuma hazırladım. Yıldız şehriyeli tavuklu tavuk suyuyla beraber çorba pişirdim. Yıldız şehriyeli. Güzel de oldu. Limonlu harika oluyor. Ellerime sağlık. Herkesi Allah'a emanet ediyorum. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Çorbamız güzel oldu. Tavsiye ederim. Herkese başarılar dilerim. Görüşmek üzere.